Herkese merhabalar. Burcu Hocanızın dersine hoş geldiniz. Ve yine beklenen an karşınızdayım. Okyanus Master serisinin veri analizi konusunu bugün işleyeceğiz ve B A P'ın seçtikleriyle dersimize başlıyoruz. Yine çok güzel sorular seçtim. Bu arada bu kitabı almayanlar varsa bence mutlaka alsın. Şiddetle tavsiye ediyorum. Şimdi test on dörtte ikinci soru, seçtiğim sorulardan ilki. Yandaki grafikte Türkiye'nin iki bin on altı yılı nüfus piramidi gösterilmiştir. Türkiye'nin iki bin on altı yılındaki nüfusu seksen milyon olduğuna göre iki bin on altı yılında Türkiye'de yaşayan insanlarla ilgili ifadelerden hangisi yanlıştır diyor. Yine bir sütun grafiğiyle karşınızda e, soru ve bu defa farklı bir sütun grafiği, aynı anda hem kadınların hem erkeklerin, e, sayılarına, yüzdelerine sahip olduğumuz bir grafik. Şimdi A şıkkıyla başlayalım. yirmi yirmi dört yaş aralığındaki insanların toplam nüfusu yaklaşık yüzde sekizdir diyor. Şimdi bakın burada şöyle bir şey yapabilirsiniz. Yaş aralığındaki insanlar dediği için kız, kadınları ve erkeklerin toplamını kastediyor. Peki ben yirmi ve yirmi dört aralığına baktığım zaman bakın şurada neye karşılık geliyor? dörde. Yani erkekler yüzde dördü. Peki kadınlar da yüzde dördünden çok az bir miktar olsa bile zaten yaklaşık dediği için toplam yüzde sekizi nedir? Doğrudur. Burası da yine dörde karşılık geldiği için toplamları yüzde sekizdir. Doğru. B şıkkına devam edelim. yirmi beş yirmi dokuz yaş aralığında olan yaklaşık üç milyon iki yüz bin erkek vardır diyor. Hmm. Şimdi yirmi beş yirmi dokuz aralığına baktığımda ve erkek dediği için mavi tarafına baktığımız zaman kaçı karşılık geldiğini görüyorsunuz? yüzde dörde. Peki bizler seksen milyonun yüzde dördünü hesaplayacak olursak hemen seksen milyon yazmak yerine seksen bin yazabilirsiniz. Bunun da yüzde dördünü bulmak için dört bölü yüz ile çarpacağım. iki sıfır atarsam sekiz yüzde de dördü çarptığımda üç bin iki yüz. O koymadığımız üç sıfırı da koyduğumuzda üç milyon iki yüz bin erkek vardır. Ne oldu? Çıktığı için doğru oldu. C şıkkıyla devam ediyorum. Toplam nüfusun yaklaşık yüzde biri yetmiş yetmiş dört yaş aralığında olan erkeklerdir diyor. Şimdi bakıyorum yetmiş ile yetmiş dörde ve erkekler dediği için mavi tarafa baktığımda bakın şuraya falan geldiği gözüküyor. Yani sıfır ile iki arasında, e, bu da yaklaşık yüzde bir nedir? Doğrudur. Peki altmış beş altmış dokuz yaş aralığında olan kadınların sayısı bir milyon altı yüz binden fazladır. Şimdi altmış beş altmış dokuza baktığımız zaman bakın şuraya denk geldiğini görüyorsunuz. Peki burası yüzde olarak karşılık olarak ne görüyor? İşte ikiden nedir? Azdır.
Ben o zaman burada seksen binin yüzde ikisini bir hesaplasam bir ortalama belli edecektir zaten kendini. Hemen iki bölü yüz ile çarptığımızda iki sıfır atarsak bakın bin altı yüz daha burada çıktı. Yani düşünsenize bu grafik tam olarak eğer buraya gelmiş olsaydı ben buna yaklaşık bir milyon altı yüz bin diyebilirdim. Ama şu anda bir milyon altı yüz binden daha az olduğunu gördüğüm için fazladır yazısı nedir? Yanlış olacaktır. O yüzden cevap D şıkkı olacak arkadaşlar. Test on beşteki altıncı soruyu seçmiştim. Hemen devam ediyorum. Yağız, Oğuz ve Süleyman kardeşleri babaları her pazartesi sabah okula giderken haftalık harçlıklarını vermektedir. Aşağıda verilen grafikte Yağız, Oğuz ve Süleyman'ın üç gün boyunca haftalık harçlıklarından harcadıkları miktarlar gösterilmiştir. üç günün sonunda Oğuz ve Süleyman'ın haftalıklarından kalan para miktarı eşit, Yağız'ın kalan parası ise Oğuz'un kalan parasının iki katı olduğuna göre bu üç kardeşe babalarının verdiği haftalık harçlık aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir diyor. Yine çok güzel bir soru, çok hoşuma giden bir soru. Şimdi isterseniz şöyle yapalım. Önce bu üç kardeşin ne kadar para harcadıklarını bir bulalım, değil mi? Yani Yağız, Oğuz ve Süleyman. Bu sırada gittiği için ben de aynı sırayı takip edeceğim. Şimdi grafiğimize baktığımızda Yağız sarıyla gösterilmiş. Yağız pazartesi günü yirmi beş lira, salı günü yirmi lira. Aklınızda tutamıyorsanız yazın. Çarşamba günü on beş lirayı bir güzel harcamış. O zaman toplam altmış lirayı Yağız üç günde harcadı. Peki Oğuz'a gelelim, pembe. Pazartesi günü on beş lira, salı günü yirmi lira, çarşamba günü otuz lirayı da bu harcamış. Toplam beş, üç, iki, beş, altmış beş lira da Oğuz harcamış. Süleyman maviyle gösterilmiş. Pazartesi günü on lira, salı günü on beş lira, çarşamba günü de yirmi lira harcamış. Yani toplam kırk beş lirayı harcamış. Peki şimdi şık nasıl elenir? Biz size bunu anlatayım. Şurada diyor ki e, harcandıktan sonra kalan para miktarları eşit diyor. Kimin? Oğuz ve Süleyman'ın. Fakat bakın arkadaşlar, Oğuz ve Süleyman aynı miktarda para harcamadığı için şuraya baktığınızda A şıkkının olması ve C şıkkının olması imkansız. Neden? Çok basit. yüzden altmış beşi çıkardığımda kalan parayla yüzden kırk beşi çıkardığımda kalan para birbirine eşit değildir. Bakın ben hemen buradan olayı ne yaptım? Azalttım. Yani ben artık iki şıkla, e, yorum yapacağım. Hadi kalan paralarını bir bulalım. B şıkkıyla başlayalım. Yağız yüz otuz liranın altmış lirasını harcarsa geriye yetmiş lirası kaldı.
Oğuz yüz liranın altmış beş lirasını harcarsa geriye otuz beş lirası kaldı. Süleyman seksen liranın otuz beş lirası, özür dilerim kırk beş lirasını harcarsa otuz beş lirası kaldı. Peki burada yazanlara uyuyor mu bakalım hemencecik. Ne diyordu? Oğuz'la Süleyman'ın kalan paraları eşit oldu. Peki burada da Yağız'ın kalan parası Oğuz'un parasının iki katı. Evet, yetmişte Oğuz'un iki katı olduğu için demek ki benim aradığım şık B şıkkı olacak arkadaşlar. İşte altıncı sorumuzu da bu şekilde tamamladık. Geldik test on altıdaki ikinci sorumuza. Şimdi grafikte bir dolar, bir euro ve bir sterlin değerinin bir Türk lirası karşısındaki değişimi gösterilmiştir. Ahmet Bey on beş Mart'ta iki yüz lira karşılığında bir miktar dolar almıştır. Bu dolarları daha sonra on altı Mart'ta tekrar Türk lirasına çevirip bu paranın tamamını aynı gün euro almıştır. Aldığı euroları ise on yedi Mart'ta tekrar Türk lirasına çevirip on sekiz Mart'ta bu paranın tamamına sterlin almıştır. Ahmet Bey döviz alımlarında herhangi bir alış veya satış masrafı ödemediğine göre on sekiz Mart'ta aldığı döviz miktarı kaç sterlindir? Bu soruyu seçmemdeki amaç şuydu. Bizler hani böyle dolarlı, eurolu, sterlinli soruları gördüğümüzde falan birazcık tırsıyoruz. Bakın burada sadece bol bol işlem gerektiren ve güzel bir soru. Hadi başlayalım. Şimdi Ahmet Bey on beş Mart'ta geliyor. Elinde iki yüz lirası var ve bir miktar dolar alıyor. Burada kestim. Şimdi on beş Mart'ta dolar mavi ne kadarmış? dört liraymış. O zaman ben iki yüzü dörde böldüğümde elli doları ne yaptım? Aldım. Burası tamam. Bu dolarları daha sonra on altı Mart'ta tekrar Türk lirasına çevirip burada dur. on altı Mart'ta kimi? Doları. on altı Mart'ta dolara bakıyorum, maviye bakıyorum, dört buçuk lira. Benim elli dolarım vardı. Ben elliyi dört buçukla çarparsam hemen çarpıyorum. yirmi beş, sıfır, yirmi topladım. sıfır, beş, iki, iki virgülü attım. iki yüz yirmi beş liram oldu. Peki çevirip dedik, burada kalmıştık. Ne yaptık? iki yüz yirmi beş liramızı çevirdik. Bu paranın tamamını aynı gün euro almıştır. Aynı gün dediği on altı Mart, euro siyah, yani şurası ne kadarmış? beş lira. O zaman ben acaba iki yüz yirmi beş liraya ne kadar euro aldığımı bulmak için neye böleceğim? beşe böleceğim. dört kere var. iki, yirmi beş, beş kere var. Şu anda elimde kırk beş euro var. Devam ediyorum. Burayı da hallettik. Aldığı euroları ise on yedi Mart'ta tekrar Türk lirasına çevirip hmm, on yedi Mart'ta euroya siyaha bakıyorum. Şurası ne kadarmış? altı lira. Ben kırk beş euroyu Türk lirasına çevireceksem altı ile çarpacağım. otuz elde var üç, yirmi dört, üç daha iki yüz yetmiş neyim oldu? Liram oldu. Peki burayı da hallettik. on sekiz Mart'ta bu paranın tamamına sterlin almıştır. on sekiz Mart'ta sterlinimiz ne kadar? yedi buçuk lira. Ben o zaman iki yüz yetmişi neye böleceğim? yedi buçuğa böleceğim. Peki virgüllü bir sayıya böleceğimizde bu virgülü sağa kaydırıp burayı yetmiş beş yaparsam bunu da iki bin yedi yüz yapmam gerekiyor. O zaman iki bin yedi yüzü yetmiş beşe bölelim. iki yüz yetmişte üç kere var. üç kere beş on beş, elde var bir, yirmi bir, bir daha yirmi iki. ondan beş çıktı beş, altıdan iki çıktı dört, dört yüz elli. dört yüz ellide yetmiş beşte altı. Ne aldık? Sterlin aldık. Peki en son zaten on sekiz Mart'ta aldığı döviz miktarı kaç sterlindir diyor. Cevap A şıkkı olacak arkadaşlar. Geldik on birinci sorumuza, test on altıdaki. Çikolata üretimi yapan bir firmanın Ocak, Şubat ve Mart aylarında ürettiği çikolata adedi ve bu ürettiği çikolataların yurt dışı ve yurt içi satış adetleri aşağıdaki grafikte gösterilmiştir. Güzel. Firma her ay ürettiği çikolatalardan satılmayıp kalanları imha etmektedir ve yurt dışına sattığı her üründen iki lira kar, yurt içine sattığı her üründen bir lira kar ve o ay satamayıp imha edilen her üründen üç lira zarar etmektedir. Yukarıda verilen bilgilere göre firmanın üç ay boyunca elde ettiği kar miktarının dağılımı aşağıdaki grafiklerden hangisinde doğru olarak gösterilmiştir diyor. Şimdi arkadaşlar nasıl bir pratik çözüm yaparız hemen bunu bir tartışalım. Şimdi ay ay gitmem istendiği nereden anlaşılıyor? Şıklara baktığımda grafiklerden. O zaman ben de ay ay gideceğim. Şimdi şöyle yapalım. Ocak ayına bir el atalım, tamam mı? <clears throat> Nelerimiz var? Yurt içi, yurt dışı, bir de imha yazalım. Çünkü biz bunlara göre kar zarar durumu hesaplayacağız. Üretilene göre değil, hani kalanlar imha ediliyormuş, kalanlara imha yazacağız. Peki ocağa baktığımda şimdi yurt içimiz hangi renk? Mavi. Ne kadar üretilmiş? on iki tane. Yurt dışı sarı. Ne kadar üretilmiş? altı tane. Peki toplam yirmi iki ürün e, üretildiğine göre bunun on iki, altı toplam on sekiz tanesi gittiğine göre dört tanesi kaldı. Yani imha oldu. Hadi Şubat'a geçelim. Yine aynısını Şubat'ta yapacağım. Yurt içi, yurt dışı ve imha şeklinde böyle daha kolay oluyor. Şubat'taki yurt içine bakalım. Mavi mavi ne kadar? yirmi.
Yurt dışımız sarı beş. Toplam ne kadar üretilmiş? otuz ürün. Peki bunun yirmi beş tanesi gittiğine göre beşi güle güle, o da imha oldu. Geldik Mart ayına. Yurt içi, yurt dışı yine imha olarak yazdım. Yurt içim mavi ne kadar Mart'ta? on dört tane. Yurt dışım sarı ne kadar? sekiz tane. Peki ne kadar üretilmiş Mart ayında? yirmi altı tane üretilmiş. Ben bunun yirmi iki tanesini gönderdim. dördü kaldı mı? Bakıyorum yirmi altı, yirmi iki, evet, bu da dört tane imha anlamına geliyor. Bu şekilde bir çırpıda yazdıktan sonra yine bir çırpıda da şuraya uygulayacağım. Bakın ne diyordu? Yurt dışına sattığı üründen iki lira kar. Yurt dışına sattığı üründen. O zaman ben yurt dışındakilerin hepsini çarpı ikimi mis gibi koyacağım. Vallahi harika oldu. Peki yurt içine sattığından da bir lira kar. Bunları da çarpı bir olarak bir güzel hesaplayacağım ve yazık imhalardan da üç lira zarar etmiş. O zaman bunlardan da çarpı üç ne yapacağım? Düşeceğim. Bunu unutmayın. O zaman Ocak'taki karımızla başlayalım. on iki, on iki, yirmi dört. yirmi dörtten de on iki zararı çıkarırsam buradaki karım on iki lira. Şubat'a geldim. yirmi, beş kere iki on, otuz yaptı. otuzdan da on beşi çıkarsam buradaki karım on beş. Buraya geldim, on dört çarpı bir on dört, sekiz kere iki on altı, otuz yapıyor. on iki zararımı çıkardım. Bu da ne oldu? on sekiz oldu. Bakın şu an itibarıyla biz bu üç ayda elde edilen kar miktarlarını ne yaptık? Bulduk. Artık bundan sonrası benim ders videolarımda anlattığım gibi ne yapacaksınız? Açı karşılıklarını bulacaksınız. O zaman o kadar çok yöntem var ki yani, e, ne bileyim üç yüz altmıştan gidebilirsiniz ya da benim X yöntemini kullanabilirsiniz. Ya burada artık karar sizin. Hani üç yüz altmışa tamamı geliyorsa işte on iki kaç dereceye gelir deyip tak ocağın açısını bulabilirsiniz. Şöyle de yapabilirsiniz. Bunların toplamlarını x diyelim. on iki x, on beş x. Bu şekilde direkt hepsini kolayca bulabiliyorsunuz. Tamam mı? Açı karşılığını aradığım için üç yüz altmış derece diyeceğim. Bunları x ile çarparak yirmi yedi, on sekiz daha ne yapar? kırk beş x yapar. kırk beş x üç yüz altmış ise x'i bakın şak diye buldum. Yani ben on ikiyi sekiz ile çarpacağım. doksan altı Ocak ayının açısı. on beşi sekiz ile çarpacağım. kırk, yüz yirmi Şubat ayının açısı. on sekizi sekiz ile çarpacağım. altmış dört, yüz kırk dört. Bu da Mart ayının açısı. Peki buna hangi şık uyuyor? Hemen bakıyorum. Ocak'ta doksan altı dediğine göre Şu gitti. Ee, Şubat'ta Mart'a bakalım yüz kırk dört. Şubat'ta zaten yüz yirmi çıkacağı için cevap Adana olacak. Vallahi ben çok beğendim bu soruyu. Çok da güzel anlattım ya. Hadi bakalım canlarım, devam ediyorum. Bu da ünite değerlendirme, e, ikinci testinin altıncı sorusu arkadaşlar. Bunu anlatmak istedim sizlere. Aşağıdaki tabloda bir teknoloji mağazasında çalışan dört satış elemanının Eylül ve Ekim aylarında sattıkları L C D televizyon sayıları gösterilmiştir. Yukarıdaki grafikte ise dört satış elemanının Ekim ayında yaptıkları satış sayılarının Eylül ayında yaptıkları satış sayılarına göre yüzde olarak değişimi gösterilmiştir. Şevket'in iki ayda sattığı toplam L C D televizyon sayısı elli üçtür. Buna göre grafikte K, L, M, N harfleriyle isimlendirilen sütunlara karşılık gelen satış elemanlarının doğru olarak eşleştirilmesi hangisi olabilir diyor. Şimdi şurada Şevket'in toplam, e, iki ayda sattığı ürünün elli üç olduğunu vermiş. Bir kere Ekim yirmi sekiz ise Şevket'in Eylül'de ne kadar ürün sattığını bulalım. elli üçten yirmi sekizi çıkarttım. beş, yirmi beş ürün. Şimdi arkadaşlar bakın şurası çok önemli. Şurada bir cümle vardı. Ne diyordu? Bu grafik, tamam mı? Satış elemanlarının Ekim ayında yaptıkları satış sayısının Eylül'e göre yaptığı satışa oranı. Ha, şimdi ben Ekim'den bakacağım. Eylül'e göre artmış mı azalmış mı? Bir kere Şevket'le Uğur Ekim'de öyle bir satış yapıyor ki Eylül'e göre bir artış sergiliyor. Harika. O zaman madem bu ikisi artış sergilemiş ise Şevket'le Uğur'un şu arkadaşlardan birisi olması gerekiyor. Yani pembe ve sarı. Tamam. Hatta onların harfleri var, özür dilerim. K ve N Şevket'le Uğur olacak. Bu şekilde şıklarda eleme yapabilirsiniz. Mesela baktığım zaman bir kere K ve N Şevket'le Uğur olacaksa B şıkkı olabilir. Peki N ve L başka yok. Aslında şu an itibariyle cevabın B şıkkı olduğu görülüyor. Peki ben hadi öyle olmasaydı, mesela atıyorum iki şıkta olsaydı ne yapacaksınız? Bir de orasını anlatalım. Şevket'le başlayalım. Şimdi arkadaşlar Şevket yirmi beşten yirmi sekize çıkarmış. Yani belli bir yüzde artışı sağlamış. Ben ne kadar arttığını bulacağım. Şöyle yapalım. Yüzde yüzüm yirmi beş olsun. Yani ilk etaptaki satışı yirmi beş olsa yirmi sekize çıktığına göre bu ne kadarlık bir artış sergilemiş? üç tane fazla satmış. O zaman ben üçün yüzde karşılığını arıyorum. Hemen buradan x üç çarpı yüz bölü yirmi beş dersem ve götürürsem dört kere üçten on iki. Yani yüzde on ikilik artış gösteren kim? Şevket. O zaman bakıyorum. on ikiye karşılık gelen K olduğuna göre demek ki K kim? Şevket olacak. Hemen Şevket'te K yazan gördüğünüz gibi B şıkkı olduğu görülüyor. Ve yine BAP Hoca'yla bir dersin sonuna daha geldik. Kendinize iyi bakın. Başarılarınız bol olsun. Sağlığınız bol olsun.